Oğlum ben çok korkuyorum lan uçaktan. Binmesek mi acaba?
Tamam lan olur, hadi gel gidelim yere ya. Bana uyar.
Tamam binmeyelim.
Vallahi mı? Ben dalga geçeceksiniz diye çok korktum. Sağ olun lan.
Saçmalama oğlum gel. Manyak mısın lan? Böyle skeç mi olur oğlum?
Tamam. Yok olmaz.
Allah Allah.
O zaman ben korkularımın üstüne gideceğim.
Kardeşim gel şöyle otur.
Lütfen bir zahmet.
Gel. Bak uzmanlar ne diyor? Uçak en güvenli ulaşım aracı diyor.
<laughs> Uzmanlar öyle. Kim tayin etmiş bu uzmanları birader? Yani kim demiş? Sen uzmansın diye kim demiş bunları?
Doğru diyor oğlum. Havada bir ton demir nasıl uçacak ya? Bir ton pamuk olsa neyse.
Oğlum bir ton demirle bir ton pamuk aynı şey.
Aynı şey değil oğlum, olur mu işi? Pamuk olsa yumuşak düşeriz. Ya arabayla mı gitsek acaba ya?
Ya güzel kardeşim, sen hiç kafa kafaya çarpışan uçak duydun mu? He? Şarampole yuvarlanan uçak var mı mesela?
Ya yarın sabah haberlerde birileri duyarsa?
Oğlum ben bir şey diyeyim, ben korkmaya başladım. Kalkın gidelim ya.
Gidelim ya.
Hadi.
İyi hadi gidelim. Ya.
<laughs> Ne oldu?
Abi geç şöyle ya. Gaza gelmeyin hemen ya.
Allah Allah.
Allah Allah. Ne güzel business'la gideceğiz işte.
Business daha mı güvenli?
Hayır ama daha rahat.
Oğlum ben ne yapayım rahatlığı? Ölünce oh ne rahat öldüm ya. Ya ben çok korkuyorum ya.
Kardeşim tamam. Tamam tut elimi. Elimi tut.
Elini mi? Tamam.
Tamam. Elimi tut.
Ama tamam fazla ileri gitmem merak etme. Ama baktık düşüyoruz bir boyuna dalarım.
Allah.
Boyuna dalarım.
<laughs>
Önce kesin osurdu gülmeye yedim.
Hayır, elini tutsa ne olacak oğlum?
Lan ne oldu? Ne oldu?
Elini tutunca hava yastığı mı açılacak? Ne olacak?
Ya susar mısın kardeşim? Dön sen pencereden dışarı bakar mısın?
Bakmıyorum. Abi böyle sana bak. Abi böyle bakıyorum bak. Böyle bakıyorum sana. Ne oldu ya? Su getirsene bana. Bir tane. Bunlar EYT vurmadım sana. O ses.
Ne hostesi lan? Yok ya, gençlerde hiç saygı kalmamış.
Allah Allah ya. Tam olarak nasıl bir saygı kavramından bahsediyoruz?
Kalkacaksın, yer vereceğim bana.
Niye yer ver? Ver bakayım şu biletini.
Ah.
Bir B diyor teyze.
He, evet.
Burası senin yerin.
He. Yok, ben teker üstü gidemem.
Ne tekeri ya? Uçak bu uçak. Teker meker yok.
Uçakta teker yok mu?
Ulan oğlum uçuyoruz. Tekere ne ihtiyaç var?
Şu yürüyen uçağı bir icat edemediler ya. Çok iyi fikirdi, dalga geçtiler çocukla.
Allah'ım bir an evvel kalksın şu uçak.
Allah'ım bir an evvel insin şu uçak.
Hadi kalk, bana yer ver, hadi. Hadi ben zaten senden sonra ineceğim, hadi.
Teyze! Uçak inecek, hepimiz ineceğiz.
Evet. Evet.
Ya kaptan beni Bolu'da tükürmeyecek ya.
Nerede tükürürse tükürsün.
Allah aşkına anan yaşında kadınım, ne olur beni kırmasan ha?
Allah Allah, istemiyorum, burası senin yerin ya.
Ben oraya oturacağım. Hadi inat ettim.
Allah Allah, çattık ya buna böyle.
Haydi bakalım, ben buraya oturmayacağım.
Akşama kadar kavga edeceğiz seninle o zaman.
Haydi bakalım. Haydi.
Ne haydisi?
Haydi.
Pardon, acaba bir problem mi var?
Var kızım.
Tamam, siz sessizce kendi aranızda halledin.
Teyze sen buraya niye oturmak istiyorsun ya?
Camdan bakacağım. Yol tutuyor beni. Ben bir camdan bakayım.
Camdan mı?
Hadi.
Yolcu dolmuş mu bu ya?
He.
Dolunca kalkacağım.
Dolmuşmuş işte. Dolmuş dedi.
Ya Allah aşkına gel otur ya, tamam ya.
Haydi kalk kalk.
Üf. Allah aşkına.
Ay.
Geç.
Teşekkür ederim. Vallahi hiç gerek yoktu.
Evet, hallettiniz mi? Kemerlerimizi bağlayalım lütfen. Uçuşa hazırız. İyi uçuşlar diliyorum.
Hanımlar, beyler, uçuşumuza hoş geldiniz. İstanbul-Kayseri uçuşumuzu gerçekleştirmek üzere yaklaşık 2 dakika içinde havalanacağız. Ama ben zaten hep havalıyım.
Bak, pilotun sesi hep böyle bir güven veriyor insana.
Evet, evet bir iyi geldi.
<laughs> Allah. İyi güvenmiyorum değil mi?
Sakın başlama bak.
Oğlum ben diyorum bak size, bir anlatmaya başlasam bir daha binmezsiniz.
Lütfen susar mısın?
Tamam, yalanlarla dolu hayatınıza devam edin.
Değerli yolcularımız, uçağımıza hoş geldiniz. Uçuşumuzda tam 8 adet çıkış bulunmaktadır. Bunların ikisi ön bölümde, 4'ü orta bölümde ve diğer ikisi arka bölümde yer alır. Sevgili yolcular, tehlike anında koridorlarımızdaki ışıkları izleyerek uçağımızı terk edebilirsiniz. Hepinize iyi yolculuklar diliyorum. Hoşçakalın.
Güzel güzel. Bak severek işini yapıyor. Çok güzel.
He, öyle.
Sen ne iş yapıyorsun?
Sen bana ne bakıyorsun ya? Sen cam kenarı istemedin mi? Camı izleyeceğim demedin mi sen dışarı? Dön, dön cama bak sen, dön. Allah Allah, ne iş yapıyorsun? Kabzımı alın ben. Adım da Süleyman.
Tamam.
Oğlum kadın tehlike melike dedi. Kalkmadan insek mi ya?
Ne kalkmadan insek mi oğlum? Kalktık zaten, uçuyoruz.
Uçuyoruz mu? Ben de diyorum niye geri gidiyoruz ya?
Tamam, tamam kardeşim, gerilme sen. Tut elimi. Heh, böyle güzel rahat rahat gidelim ha.
Oh. Oh. Ellerin de yumuşacıkmış lan. Ne yapıyorsun? Krem mi sürüyorsun?
Ya çek şunu Allah Allah.
Tamam ben de müptelası değilim. Korkuyoruz herhalde.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.